Komutanım. Sağ olun, bekliyorum. Şeref verirsiniz. Alayım her zaman emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım. Beraber bir kahve içeriz. Teşekkür ederim komutanım. Ay yo yo, mesaiden sonra kalıyorum. Resimle ilgileniyorum da. Öyle mi? Siz de mi resimle ilgileniyorsunuz? Çok güzel. Gelince benim resimlerimi de görürsünüz. Evet komutanım. Bekliyorum komutanım. Şerefle.
Kimin ziyaretçisiymiş?
Arif Balkan'ın komutanım.
Haber versenize Arif'e.
Haber verdim, çağırttım komutanım. Geldi, baktı, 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 gitti. Dün de böyle yaptı Arif.
Kadın dün de mi geldi?
He, dün de gelmiş idi. Yine geldi Arif, baktı, baktı. Görünmeden gitti.
Anlaşıldı. Sen Nizamiye'ye dön.
Emredersiniz komutanım.
Merhaba hanımefendi. Ben Arif Balkan'ın komutanıyım.
Gel. Gel oğlum.
Beni emretmişsiniz.
Evet. Şu resmi alıyorsun. İyi bir çerçeveciye götürüp altın varaklı falan bir çerçeve yaptırıyorsun. Anlaşıldı mı?
Çarşıya.
Evet.
Emredersiniz komutanım.
İster misin albay bizim yaptığımız masada yemek yesin?
İstemem.
Sonra o masa yere çöksün.
Çökmesin.
Sonra o güzelim yemekler ziyan olsun.
Olsun.
Olmasın. Sonra albay bizi çiğ çiğ yer. Ben olsam ben de yerim.
Adam haklı kardeşim. Bizim yaptığımız tesisattan bir alt olur mu?
Olmaz.
Peki o albayın kızı Suzi salona girer mi?
Girer.
Peki elini o elektrik prizine doğru uzatır mı?
Uzatır.
Peki ona dokununca ona elektrik çarpmaz mı?
Çarpar.
Peki albay da bizi çarpar mı?
O da çarpar. O da çarpar ama adam haklı kardeşim.
Haklı.
Ama bizim albay insaflı adamdır ya.
İnsaflı adamdır.
Son bir arzumuzu sorar.
Sorar.
Son bir ziyafet çektirir be.
Jumbo yuh. Ben sana ne diyeyim yuh.
Demek albayın resmine çerçeve yaptıracaksınız ha. Ulan ne şanslısınız ha.
Evet Takacığım. Gerçi sen de bizimle gel isterdik ama görev başındasın. Sakata gelmeni istemeyiz.
Uşaklar, uşaklar. Ulan albayın resim yaptığını bilmiyordum ha.
Biz de bilmiyorduk da sırf biz çarşıya çıkalım diye resim yapmış işte.
Abi bizim albay çok düşünceli. Oturmuş düşünmüş, bizi düşünmüş, resim yapmış.
Ulan ne güzel ya. Keşke böyle hamsiye de yani horona da merak olsaydı.
He. Hamsi horon.
Süper hobi.
Ne var ola? Beğenmedin mi? Hamsi, horon.
Abi niye duruyoruz ki biz burada? Yürüye gidelim be. Bu adamla niye polemiğe giriyoruz ki? Ben sen bak öyle bakarsın saf saf anlamadın ne olduğunu. Politik tartışma demek. Siz de girmeyin. Çünkü bizim işimiz var. Biz nereye gidiyoruz?
Çarşıya gidiyoruz. Duhaf. Duhafmış.
O ne be?
Şarkı yeni yabancı.
Ulan ne tuhaf adamlarsınız ya.
İnsan ne kadar kaçıp saklansa da kurtulamayacağı tek şey kendisidir. Her zaman arkanı dönüp gitmek çözüm olmuyor.
Zaten arkanı dönüp gitsen de geçmiş arkadan kovalıyor komutanım, bırakmıyor peşini.
O zaman kaçmayacaksın, dönüp yüzleşeceksin. Arkandan kovalayan geçmişin bile olsa kalleşçe gelip seni sırtından vuramayacak. Hiçbir mert delikanlı sırtından vurulmayı hak etmiyor Arif. Arkandan kurşun bile atılsa yüzünü döneceksin.
Doğru söylüyorsunuz komutanım.
Madem doğru söylüyorum, o zaman söylediklerim bir işe yarasın. Sen de söyle.
Ben daha ne söyleyeyim komutanım? Siz her şeyi söylediniz.
O kadının kim olduğunu söyle. Neden kaçtığını söyle. Niye buluşmadığını söyle.
Of of.
Ne yapıyoruz Yurtçı Ali?
Şşt, Saffet bizi görmedin duymadın ha.
Nereye Saffet?
Ya.
Ne oldu ula? Erken döndünüz.
Şşt, dönmedik biz daha.
Dönmedik. Yokuz burada.
Ula yalan mı söylerim yani şimdi ben?
La oğlum öyle değil ya. Duhaf daha. Çerçevecide işimiz erken bitti.
Biz de zaman geçsin diye kendi aramızda top çevireceğiz.
Çarşıdaki pastanede.
Oo, abi hadi gidelim be. Şimdi kaçacak kızlar.
Şşt, kaçmazlar oğlum. Onlar Vedat abinin gözlerinin içine baktı. Masaya çakıldılar kızlar. Trans. Ama gitmekte fayda var. Her an çözülebilirler ha. <laughs>
Oo, daha gideceğiz de tavuk göğsüne yiyeceğiz ya.
Tamam Cemal. Nizamiye'nin gülü. Canım kardeşim benim. Bu çerçeveyi alıyorsun şimdi bizim için. Güzel bir yere saklıyorsun ve kimseye göstermiyorsun. Bu iyiliğin için biz de sana gelirken ne getiriyoruz? Profiterol.
Uy, o ne biçim bir şeydir ulan profi mrofi. İstemem ben öyle şey. Domuz eti vardır onun içine.
Sen ne duhaf daha bir adamsın ya. Ya domuz eti mi olur profiterolün içinde ya?
Ben sana gelirken kıymalı profiterol getiririm canım.
Şş, bana bak, emanet sana emanet ha, ona göre.
Bak bu çok önemli bir emanet. Ha alay sancağı, ha alay komutanının resmi. İkisi de aynı. Hadi bye.
Tschüss.
Çüş!
He, çüş ki ne çüş.
Şu mavinin tonları var ya, çok fantastik ya. Böyle insana acayip şeyler çağrıştırıyor. Nasıl desem ki Karadeniz'de bir buzdağı yüzüyor. He, deniz buz gibi böyle soğuk. Sonra bir gemi geliyor. O gemi sanki başka bir yol yokmuş gibi gelip böyle buzdağına çarpıyor. Ula o gemi batarken de içinde böyle hassas bir adam, hassas bir şekilde kemençe çalıyor. Çok fantastik, çok. Böyle bir şey çağrışıyor bu mavilik. Ulan ne ettin Cemal? Ulan kot kafa! Ne ettin? Ulan bu da olmaz ki. Ne ettim ulan ben?
Profiterol kalmamış.
Hepsini yedi bu ayı. Ne sildin lan yüzüne apaçi?
Ana. Ne? Cemal, sen arkada ne saklıyorsun? Bir gel bakayım buraya.
Anam! Ne ördün lan resme? Albay bu resimle doğayı anlatmıştı. Doğayı silmişsin sakar!
Öldürdün lan sen bizi!
Allah!
Vurun lan buna
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Arif abi.
Gel Seyf.
Mesele nedir bilmiyorum. Aslına bakarsan burnumu sokmak da istemiyorum.
Estağfurullah, hiç olur mu?
Yani seni böyle üzgün görünce... Bilirim be abi o duyguyu. Bazen insanın burnunun dibindeki bile o kadar uzak gelir ki.
Öyle gelir. Hiç kapanmayacak gibi gelir mesafe.
Ama kapanır be abi. Yani adım atmazsak, bir şey yapmazsak olmaz ki.